Of abi of of, karıya bak.
Karı mı? Ne karısı lan?
Abla sen karı değil misin?
Oğlum burası İstanbul, İstanbul. Karı değil lan. Hanımefendi diyeceksin.
He yani. Hanımefendi desek her şey düzelecek, doğru mu?
Evet. Ne evet lan? Senin derdin ne oğlum? Çağırırım şimdi polisleri, görürsün ha.
Vallahi abla biz Elazığ'dan şimdi inmişiz. Seni yeni görmüşüz. Avrat olarak sana merhaba demişik.
Bakın çocuklar. Şöyle gelin oturun. Size edebi adabı ben göstereyim.
Abi bu bize çocuk diyor.
Abi hele de çoluğu çocuğu yoktur he. Onlar seni çocuğu gibi sevdi, tamam.
Bak bak bak. Lan cahille laf anlatmak ne kadar zor ya. Oturun lan.
Olur abla, otur.
Bakın çocuklar. Size ilk kuralı öğretiyorum. Birincisi, kadına avrat denmez.